Herkese merhabalar, Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce anlatmış olduğumuz bir sektörü anlatacağız. Özellikle son zamanlarda biliyorsunuz bu sektöre çok fazla para girişleri oldu. Peki biz bu sektörde nasıl para kazanabiliriz? Hangi ürünleri yakından takip edebiliriz? Onları konuşacağız. Videoya geçmeden önce yine kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Biliyorsunuz Yatırımın Gücü kanalı olarak bizler yeni bir kanalız ve sizlerin beğenileri, yorumları sayesinde ne yapıyoruz? Farklı kişilere ulaşma imkanı sağlıyoruz. Yatırımın Gücü kanalı sayfasına geldiğinizde bakın oynatma listeleri kısmında elimizden geldiğince arkadaşlar sizlere farklı sektörleri, farklı şirketleri, farklı ürünleri ne yapıyoruz? Anlatmaya çalışıyoruz. Yani fonlardan tutun da fon eğitim serilerine kadar, yabancı şirketlere kadar, e, Borsa İstanbul'daki şirketlerimize kadar çok farklı model portföyde buna dahil olmak üzere farklı farklı ürünleri şirketlere anlatıyorum. Tabii bunun yanında kanalı kurduğumdan beri ne yapıyorum sizlere? Bakın Bitcoin ve kripto piyasasını anlatıyorum. Özellikle videolarımızı yani bizleri yakından takip eden arkadaşlarımız bilecek ki ben aralıklı aralıklı bu sektörde bir hikaye olduğunu, yavaş yavaş kıpırdamaların başladığını ne yaptım? Hep belirttim. Hani bana mesajlarda çok fazla geliyor. Hani anlattığımız ürünlerden iyi paralar kazanan arkadaşlarımız var. Tabii ki bunları izin olmadığı sürece paylaşmıyoruz ama ne diyorum ben sizlere? Yatırımcı olarak bizler farklı alanları ne yapmamız lazım? Keşfetmemiz lazım, bilmemiz lazım. İki ay öncesine kadar da bakın şurada orta vadede yüzde beş yüz dolar bazlı kazanç fırsatı diye bir başlık attığım video atmıştım sizlere. Hani boğa gümbür gümbür geliyor, yüz bin dolar olma ihtimali var diye ne yaptık sizlere anlatmaya çalıştık. Peki ben bunları arkadaşlar yani neden size anlattım? Gelin isterseniz hep beraber ilk önce bunu konuşalım. Ondan sonra o sektörde neler olabilir? Demin de ifade ettiğim gibi hangi ürünleri takip edebiliriz? Rally'de hangilerine daha çok para girişleri olabilir? Ve daha önce de anlatmış olduğumuz ürünlerin biraz daha tekniğini konuşalım istiyorum. İsterseniz gelin ilk önce marketin psikolojisini konuşalım. Hani son üç senedir ayı piyasasındaydı ve gerçekten o sektörde olan uzun vadeli yatırımcılar bile ne yaptı, artık bıkmıştı. Diğer ayı piyasasına baktığınızda, yani diğer ayı piyasalarına baktığınızda süre bu kadar uzamamıştı ve bu yatırımcılarda ne yaptı? Gerçekten kızgınlık ve depresyona sebep oldu. Yani grafikte baktığınız zaman hani şu alan arkadaşlar size kısa gibi görünebilir ama gerçekten bu seferki bu ayı piyasası dediğimiz zamanda şu kısım, yani kızgınlık ve depresyon kısmı bu sektörde de çok fazla uzun sürdü. Bu olurken, yani sektör gerçekten kan kaybederken aynı zamanda biliyorsunuz fut haberler yayılmaya başladı. Özellikle S E C'in bu sektöre e, davalarından tutun da borsalarıyla uğraşmasına kadar, işte savaş durumu, farklı farklı e, ülkeler arasındaki kızgınlıklar vesaire gibi durumlar ne yaptı? Marketi tamamen perişan hale getirdi. Ama ne diyoruz? Market psikolojisinde şu vardır. Gerçekten Birileri depresyondayken, korkarken siz o ürünü araştırdıysanız, yani gerçekten o ürüne güveniyorsanız, bu sadece kripto için değil, farklı sektörler için de geçerli. Ne yapıyorsunuz? Buralarda insanlar kaçarken siz kovalıyorsunuz, almaya çalışıyorsunuz ki gerçekten para kazanma kısmı bu alanda arkadaşlar. Bunu Twitter'da, Instagram'da bizleri de takip edebilirsiniz. Elimden geldiğince yatırımcılara işin psikolojik kısmında anlatmaya çalışıyorum. Demin de söylediğim gibi kar için en yüksek potansiyel nedir? Tabii ki şurada görmüş olduğunuz dip kısımlardır. İnsanlar teslimiyetteyken, moral bozukluğu yaşarken, depresyondayken ne yapacaksınız siz? Onların sattığı kaliteli ürünleri almaya çalışacaksınız. Bu her sektör için geçerli. Yani her markette bu döngü mutlaka yaşanıyor. Zaten yatırımcıların gerçekten görmemezlikten geldiği ve bence bu konu üzerinde durmadıkları başlık ne derseniz psikolojidir. Asıl para gerçekten bakın kar için en yüksek potansiyel kısmı dediğimiz şu dip seviyelerde kazanır ve ben bunu elimden geldiğince ne yaptım dediğim gibi videolarda anlatmaya çalıştım. Çoğu şunu da söyledik. Bakın bu ürünler çok riskli ürünler ama ekonomide ya da finansta ne vardır? Yüksek risk, yüksek getiri sağlar. Siz Bitcoin'e, onun teknolojisine inanıyorsanız zaten kendi araştırmanızı mutlaka yapın bu arada. Almaya başlıyorsunuz. Yani dip seviyelere geldiğinde zaten alanlar on beş bin dolarlardan şu an ortalama otuz yedi bin otuz sekiz bin dolarlarda bir fiyat aralığında ki altcoin'leri konuşmuyoruz bakın. Yani bazıları yüzde iki yüzlere, yüzde üç yüzlere dolar bazında ne yaptı? Kazançlar getirdi. O yüzden şunu unutmamamız lazım. Biz yatırım yaparken hangi alanda olduğumuzu bilmemiz gerek. Hani yüksek risk kısmında yatırım yaparsanız bunlar arkadaşlar sizi üzebilir. Kar için en yüksek potansiyel kısım moral bozukluğunun, depresyonun olduğu market kısımlarında olur. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Bir de ne diyorum bakın, bir yerde hikaye varsa bazen realiteden çıkarsınız. Yani rasyonel düşünmezsiniz. Bitcoin'de de üç tane halving olmuş. Bu hal halvingden sonra sert bir şekilde geri çekilmiş ve ondan sonra eski zirvesinde geçerek yeni zirvelere doğru yol almış. Ne diyorum? iki bin yirmi dörtte biliyorsunuz E T, e, yani halvingden ziyade bir de ne var? Fed'in faiz indirimleri konuşuluyor. Bunun da etkisiyle beraber iki bin yirmi dördün Ağustos'undaki halvingle ne olacak bu? Sektöre para girişlerini daha da hızlandırabilecek. O yüzden ben ne dedim sizlere? Erkenden bazı şeyleri görüp hissedip oralarda bir hikaye olduğu zaman bunu yatırımcılar olarak bakın yatırım yapmanıza gerek yok. Ne yapacaksınız? İzleme listesini alacaksınız. Onu belleğinizde bir yere kaydedeceksiniz. Hani bakın burada bir hikaye var. Ben buraları artık yavaş yavaş öğreneyim, inceleyeyim, eğitimini alayım, araştırayım diyeceksiniz. Bu şekilde para kazanacaksınız. Ben Bitcoin'den sonra zaten grafikte de bunu ifade edeceğim. Halving'e kadar Bitcoin'deki fiyatın elli bin dolarlara kadar çıkabileceğini, oradan sert bir şekilde otuz bine gidip otuz binden sonra da kendi her zaman anlattığım yüz bin dolar hedefini iki bin yirmi beş iki bin yirmi altıda bekliyorum. Dediğim gibi belki bu çoğunuz için çok cüzi bir fiyat hareketi olabilir. Beğenmeyebilirsiniz ya da tamamen sallıyor diyebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ama tarihine baktığımız zaman, teknolojisine baktığımız zaman ben blockchain'in uzun vadede çok çok iyi yerlere gideceğini düşünüyorum. Bundan da tabii ki en çok kim etki alır derseniz Bitcoin alacaktır. Bakalım iki bin yirmi beş geldiği zaman yine bu videoda Bitcoin fiyatını konuşacağız. iki bin yirmi dört halving dediğim gibi Ağustos, Mayıs, yani o sıcaklık aylarında gelebilir. Ondan sonraki fiyat hareketlerini beraber inceleyeceğiz. Bu da etkiye ede-, etki edebilecek kısımlardan bir tanesiydi. Tabii ki en yüksek, yani getiri potansiyeli sunabilecek, e, haberlerden biri nedir? Bitcoin E T F onayını gündemine aldığına dair gelişme kripto piyasasını tetikledi. Yani biliyorsunuz büyük aracı şirketler ne yapıyor? Hani diyorum ya bakın iki sene üç sene ayı piyasasında olmamıza rağmen herhangi bir büyük aracı kurumdan, mesela BlackRock'tan veya diğerlerinden böyle bir atılım gelmemişken bir anda Fed'in faiz indirimleri, halving etkisi, bir de şu an büyük aracı kurumların E T F başvuruları ne yaptı? Piyasayı iyice canlandırdı. Yani aracı kurumlarda ne yapıyor? Bakın fark ettiyseniz bazı yerlerde oluşabilecek ufak ufak hikayeleri önceden gördükleri için hemen şimdiden yol almaya başlıyorlar. Bu da onların zaten sektöre olan ilgisini de yavaş yavaş bizlere ne yapıyor? Gösteriyor. Halving'den ziyade ben marketin iyi para girişleri olabileceğini düşündüğüm haber Bitcoin E T F başvuruları ki büyük aracı kurumların zaten başvuruları yapmak demek bence diğer yeni yatırımcılar da sektöre kazandırabilir. Negatif durumlarından bir tanesi nedir derseniz, biliyorsunuz bu büyük aracı kurumların elinde likidite çok fazla, yani parasal anlamda çok çok iyiler. Bu sektörde sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. Çünkü elinizde büyük paralar olduğu zaman ne yapabilirsiniz? Fazla ürünler alıp piyasayı istediğiniz gibi domine edebilirsiniz. Bu da aslında Bitcoin'in oluşma şekline ne yazık ki ta-, ters yani. Hani merkeziyetsizlikten ne yapıyorsunuz? Merkezi konuma getirmeye çalışıyorsunuz. Bu da sektöre, e, negatif etki yaratabilir. Onu da söylemekte fayda var. Bitcoin E T F'inden ziyade bir de artı olarak son zamanlarda özellikle E, Ethereum E T F'i konuşulmaya başladı. Dün mesela BlackRock'ın Spot E T F hamlesiyle de Ethereum hızlı yükseldi. Bu da ne yaptı? Hani BlackRock'tan dolayı markete hızlı bir şekilde para girişlerine sebep oldu. Şunu söylemek istiyorum. Bakın Bitcoin'den sonra eğer onaylanırsa tabii Ethereum, Ethereum'dan sonra da belki B N B gibi, X-Ripple gibi hani S E C'in sorun çıkarmayacağı ürünlerde de E T F'ler görebiliriz.
Biraz da Bitcoin'in grafiğini inceleyecek olursak biliyorsunuz şurada görmüş olduğunuz çanak kulp formasyonu hedefinin kırk yedi bin iki yüz kırk dört olabileceğini Twitter'da özellikle bahsediyorum ve daha önceki videolarımda da mutlaka anlatmışımdır. Son zamanlardaki bu sert yükselişle beraber kendimizle ne yaptık? otuz yedi binli seviyeleri atmayı başardık. Özellikle dün otuz sekiz bine kadar bir mum getirmişti bizlere. Burada ara destek olarak, yani ara direnç olarak otuz sekiz bin sekiz yüz seviyesinden arkadaşlar bir red yiyebiliriz. Burada önemli kısımlardan bir tanesi, yani önemli destek seviyelerimizden bir tanesi otuz bir bin beş yüz ve otuz üç bin dolar seviyeleri. Hani otuz sekiz bin sekiz yüzden bu kısma kadar bir red yiyip tekrar kendisini kırk yedi bin dolarlara kadar atabilir. Tabii ki bu vade olarak hemen olmayabilir, onu da söyleyelim. Çünkü ister istemez şu son dört haftadır görüyorsunuz çok güzel mumlar çıkarmayı başardı. Düzeltme yapsa, düzeltme yapması da gayet normal olur bizler için. Burada buralarda ne yapabiliriz derseniz biraz daha beklemekte fayda olabilir. Hani bir Bitcoin soğusun arkadaşlar, bir dinlensin, bir volatilitesini azaltsın. Ondan sonra tekrar ne yaparız? Bunları konuşuruz. Burada demin de söylediğim gibi takip etmemiz gereken seviyeler otuz sekiz bin sekiz yüz seviyesi direnç bölgesi olarak. Ondan sonra eğer tabii ki burayı hızlı bir şekilde kırarsa kırk sekiz binlere doğru, kırk yedi binlere doğru önünün açık olduğunu da söylemekte fayda var. Olur da buralardan red yerse bizim yakın takip edeceğimiz seviye otuz beş bin sekiz yüz ara destek seviyesi. İkinci olarak da otuz bir bin beş yüz ve otuz üç bin dolar seviyeleri bizler için önemli seviyelerden biri. Peki ben hangi ürünleri takip ediyorum derseniz yakından takip ettim ve daha önce de sizlere sıklıkla anlattığım Injective, yani altı dolardan ben bunu zaten anlatmıştım ve şu an on yedi nokta yetmiş bir, hatta görüyorsunuz hızlı bir şekilde yükselmeye devam ediyor. Peki bu üründe artık girme uygun olur mu, yani mantıklı olur mu derseniz tabii ki hayır derim. Çünkü baktığınız zaman dört haftadır çok sert bir şekilde yükselişler meydana getirdi ve haftalıkta da R S I çok fazla şişmiş durumda. Özellikle Bitcoin'in düzeltmesiyle beraber biliyorsunuz dominans da artarsa altcoin'ler çok hızlı bir şekilde satışıyor. Yani çok sert bir şekilde satışıyor arkadaşlar. Burada borsadaki gibi devre kesici falan olmadığı için bunlara çok dikkat etmekte fayda var. Özellikle vadeli işlem yapıyorsanız lütfen stop koymayı unutmayın. Ama spot alım için bile Injective şu an uygun değil. Yapay zeka ürünlerden de bir tanesi biliyorsunuz. Peki burada ne yapabiliriz derseniz, eğer olur da hızlı bir düzeltme gelirse ilk seviye olarak görmüş olduğunuz şu yeşil alan, yani on dört nokta otuz dolar seviyeleri bizler için ilk etapta zayıf bir destek alanı. Altında görmüş olduğumuz on üç nokta kırk dokuz dolar seviyesi de ikinci olarak sert, yani güçlü bir destek seviyesi. Eğer olur da sertleşme devam ederse, yani düşüşler sertleşirse diyelim, on nokta elli yedi dolar seviyeleri benim alım için Injective'de uygun gördüğüm bir seviye. Yükselişin devamı olursa peki ne yapabiliriz? yirmi dolar üzeri arkadaşlar yükselişi hızlandırabilir. Bu da bizlere yirmi sekiz dolar seviyelerini getirebilir. Çünkü burada görmüş olduğumuz büyük çanak çalışacaktır ve yirmi sekiz dolarlara hızlı bir yükseliş görebiliriz. Ancak dediğim gibi bunu bu seviyelerden almak e, sorun olabilir. İsterseniz benim size söylediğim seviyelerden yakın bir şekilde ne yapabilirsiniz? Takip edebilirsiniz. İkinci olarak ne yapmıştık? G M X'i anlatmıştım. Biliyorsunuz G M X Arbitrum tabanlı e, DeFi coinlerinden bir tanesi. Benim anlattığım sıralar otuz dokuz kırk dolar seviyeleriydi. Şu an elli üç dolar seviyelerinde. Peki burada ne yapabiliriz? elli dokuz nokta altmış yani altmış dolar seviyeleri bizler için önemli direnç seviyelerinden biri. Bunun üzerine atması halinde ben şurada görmüş olduğunuz yükseliş, yükselen üçgen tekrar çalışabilir. Bu da hızlı bir şekilde eski seviyeler olan seksen sekiz dolar seviyeleri ne yapacaktır? Bizleri e, atacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki burada altmış dolar seviyesinden red deyip tekrar kırk altıya kadar bir düzeltme görebiliriz. Burada da yine demin de söylediğimiz gibi neyi takip edeceğiz? Bitcoin'i takip edeceğiz. Peki hangi sektörlere, yani hangi alanlara çok para girişi olur derseniz benim yakından takip ettiğim kısımlardan bir tanesi yapay zeka ürünleri. Bunlardan bir tanesi de F E T arkadaşlar. Yani F E T U S D T şeklinde siz kendiniz de bulabilirsiniz. Çok güzel yükseliş yaşanmıştı. Özellikle haftalık grafiğinde bakın çok uzun vadeli bir volatilite yaptıktan sonra, yani stabil bir hareket yaptıktan sonra bu son yükselişle beraber çok güzel bir getiri sundu. Peki burada ne yapabiliriz? sıfır nokta kırk sekiz dolar seviyesini beklemekte fayda var. Çünkü daha önce bakın burayı iki kere denemiş, kıramamış. Üçüncü defa ne yapacağını izlemek önemli. Sonuçta para kaybetmemek de bir stratejidir. Buradan red yedikten sonra olur da bir red yerse tekrar sıfır nokta yirmi dokuzlara kadar önünün açık olduğunu görüyoruz. Yine kripto sektörünü yakından takip edeceksiniz. Yani özellikle demirbaşı, yani Bitcoin'i ve global piyasaları bu markete etkileyecek haberleri ne yapacaksınız? Göz ardı etmeyeceksiniz bu ürünleri alıp satarken diyoruz. Peki sıfır nokta yirmi dokuza gelmezse, yani sıfır nokta kırk sekiz dolar üzerinde kalmayı başarırsa hızlı bir şekilde arkadaşlar kendi eski zirvelerine doğru, yani sıfır nokta yetmiş yedi dolar seviyelerine kadar bir çıkış görebiliriz. Çünkü biliyorsunuz Amerika'da teknoloji kısmında bu yapay zeka furyası çok güzel kazançlar getirdi şirketlere. Burada da e, market ayı piyasasında olduğu için bu ürünler çok fazla ilerleyememişti. Sektörün e, yön verdiği dediğimiz gibi bazı şeyler olabiliyor. Onlardan bu senede özellikle iki bin yirmi üçteki ürünler ne olacaktır? Yapay zeka ürünleri olacaktır. F E T ilk takip ettiğim ürün. İkincisi de E G X arkadaşlar. E G X'de biraz daha yeni ürünlerden biri diğerine oranla. Market hacmi de yüksek bu arada yeni çıkmasına rağmen. Peki burada ne yapabiliriz? Yakın takip etmek istiyorsak sıfır nokta yirmi üç dolar seviyeleri fena bir seviye değil. Haftalığa baktığımız zaman R S I de çok stabil bir hareket ediyor. Yine de Dikkatli olmakta fayda var diyoruz. Buradan sert satış yediği zaman sıfır nokta yirmi ve sıfır nokta on beş dolar seviyeleri önemli destek seviyelerinden. Olur da yükselişin devamı için ne yapabiliriz? sıfır nokta yirmi yedi dolar seviyesinin üzerine atmayı beklemekte, izlemekte fayda var diye düşünüyorum. Buralarda hacimli bir yükseliş sıfır nokta otuz altı dolar seviyesini, hatta belki eski zirvesi olan sıfır nokta elli iki dolar seviyesini getirebilir. Çünkü bu ürünler yeni oldukları için volatilitesi çok yüksektir. Burada demin de söylediğimiz gibi ne yapacaksınız? Stop koymayı unutmayacaksınız diyorum. Şimdi biraz yakından takip ettiğimiz ürünleri konuştuk. Bitcoin grafiğini konuştuk sizlerle. Bu marketin gerçekten uzun vadede neden fazla para kazandırabileceğini sizlere anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.